Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer 2025 videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar beklediğiniz Dream League Soccer videoları gelmeye devam ediyor. Açıkçası izlenmeler çok iyi olmasa da beğenileriniz gayet iyi ve yüksek ama ben bu videonun çok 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 daha fazla izleneceğini ve beğeni sayısının çok fazla artacağını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar bu videoya koşulsuz şekilde herkesin beğeni atmasını istiyorum. Bakın beğenileri göstereceğim son videolardakinin. Biri 320 küsür falandı, biri 280'e kadar yaklaşmıştı ama izlenme de bizim için önemli. O yüzden bu videoya şunu istiyorum arkadaşlar. Hem bu videoya yapacağınız şey hem bir yorum yapmak hem bir beğeni atmak. Yorumda da en yüksek genli oyuncunuzu yazın. Mesela ben de şu an 99 Ronaldo yükseltilmiş şekilde 99 Ronaldo şeklinde ben yorumlara yazacağım. Siz de en yüksek genli oyuncunuzu yorumlar kısmına yazın. Bakalım sizler nasıl iyi oyuncuya sahipsiniz? Hangi oyuncu? Batistuta'yı gördüm adamda. Bir şok olmadım değil. Ben de istiyorum Batistuta'yı ama bakalım alabilecek miyim? Bu videoya 400 beğeni istiyorum. En az 400 beğeni. Eski Ayaz Game TR'nin deli dolu videolarına dönmesi için bir 400 beğeni bence sizler atarsınız ki maçta başladı. Transferler olacak. Takımı geliştirmeye devam edeceğim. Maçları kaybedebiliriz. Hiç sorun değil ama bunları da toparlayacağımızı ifade edelim arkadaşlar. Maça da başladık. Sarı kartla başladı rakip. Şimdi Larsen. Messi. Messi. İyi orta çıkmadı. Top gol gelir Batshuayi. O nasıl bir kaleci forması anlamadım. Bana başka renkleri anımsatmadı değil. Arkadaşlar bugün aynı zamanda FC Mobile'a da doyacaksınız. Yarın bir videoda atacağım Ronaldo üstten dışarıda. Ne denemeydi ama. Yarın FC Mobile videosu. Bugün iki tane video. Belki yarına bir FC, ya FC diyorum. Şey videosu da sıkıştırabilirim, emin değilim. E-futbol videosu da sıkıştırabilirim ama genel itibariyle sizlerin hoşuna gidecek içerikler sunmaya devam edeceğim. Maçı çok iyi başlamamıza rağmen henüz golü bulamadık. 2-3 tane şutumuz var. Van Dijk. Van Dijk, Batshuayi baskıyı oluşturmaya çalıştık, olmadı. Bu arada Michy Batshuayi falan da bunlar da gidecek oyunculardan bir tanesi. Çok büyük hata. Larsen. Larsen. Hiç beklenmedik bir müdahalede bulundu. Tehlikeli geldi Vinicius. Vinicius, Vinicius, Vinicius. %99'u kaçırdı. Abi rakibin teknik direktörünü gördünüz mü ya? Nasıl bir teknik direktör abi o? DJ'cilere benziyor. Şimdi Kabako abi, sol bek ihtiyacım var. Umarım transfer listesinde sol bek düşer. Şimdi Ronaldo gider mi? Göğsünü aldı. Ronaldo gole gidiyor. Cristiano Ronaldo. 40 yaşında Ronaldo kaçırdı ama devamı geldi. Cristiano Ronaldo.
Adamın ismi Who Knows Tomorrow. Kim yarını bilir? Allah bilir dostum. Yani biz de bilmiyoruz. İşte Ronaldo'nun klas golü direkten döndü. Aa, Haaland Mbappe değişikliği. Güzel tamamladık. Gabriel Batistuta. Larsen. Lionel Messi. Messi. Ronaldo'nun önüne atmıştım oysa ki. Kim Min-jae. Aldık abi. Pası aktardık. Stryger Larsen. Kötü kullandık. Min-jae. Min-jae iyi noktaya. Batshuayi indiremedik. Tehlikeli geldi. Tehlikeli geldi. Tehlikeli geldi. Tehlikeli geldi. Rodri topu ağlara gönderdi. Beklemediğimiz bir oyuncu Rodri. Maalesef. Güzel bir gol attı bize. Skor 1-1'e geldi. Beklemediğimiz anda. Tchouaméni. Tchouaméni. Ronaldo neler yapıyorsun? Ronaldo neler yapıyorsun? Gözlüğünü aldı. Cristiano Ronaldo. Harika bir gol. <coughs> Harika önünü aldı. Yani orada çarşı pazar yaptı desek belki yeridir. Gabriel Batistuta tekrardan santrayı başlattı. Rakip adına Kim Min-jae topu indirdik. Batshuayi, Batshuayi, Ronaldo'ya. Ronaldo pası geldi mi? Gelmedi. Ronaldo. Ronaldo'yu tutabilene aşk olsun. Ronaldo. Ortaya açabilsek çok güzel. Batshuayi 3 mü geliyor, defanstan döndü. Offside. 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 Heyecanlı maç oluyor. 2-1 öndeyiz ve rakip bana göre çok daha iyi. Kadro olarak bahsediyorum. Sol bekim Kabako. Kabak gibi duruyor arkadaşlar orada ve bir acil oyuncu değişikliğine gitmemiz lazım. Mbappe de bizim kozumuz olacak. Batshuayi ilk yarıda bence iyi performans sergiledi. Sevgili arkadaşlar, Joao Cancelo. Şimdi maalesef William Saliba. Bu arada Saliba'yı da alabilirim yakın zamanda. Uzun oynayalım Messi'ye. Messi. Messi gidebilir mi? Messi. Orada var ya, bir hata yapsa rakip nanaydı. Oo, Gabriel Batistuta. Gabriel Batistuta. Gabriel Batistuta. Çok büyük hata. Yani çok aşırı büyük hata yaptık orada. Maalesef Van'dan oyuna giren oyuncu Hakan Çalhanoğlu. Odegaard, bir pozisyona daha ihtiyacımız var. Rakibi alt edebilmem için. Odegaard. Mbappe. Ronaldo vur. Abi sen var ya Ronaldo'sun. Mükemmel, mükemmel bir gol. 3-2 ne maç oluyor ama. 3-2 öne geçtik Ronaldo'nun harika golüyle. Gabriel Batistuta. Tchouaméni. Tchouaméni. İnanılmazı kaçırdı rakip. İnanılmazı. İnanılmazı kaçırdı.
Defansa çekeceğim. Abi ne yapıyorsun ya? Muslera'nın emekli olma zamanı geldi. İyi bir kaleciye de ihtiyacım var. Tehlikeli geldi. Valverde şut özelliği iyi bir oyuncu. Joao Cancelo gönderdik. Kalecinin hatası gelir mi? Courtois. Büyük hata. Büyük hata. Bir türlü vuramadık Araujo. Şimdi Messi'ye. Messi şut. Abi biraz süratli vursa 4 olacak. Torreira Hakan değişikliği. Yapmamız lazımdı. Mince. Şimdi kaçırdık Ronaldo'ya. Ronaldo, Courtois. Abi attık çok güzel. De Bruyne. Lionel Messi. Messi. Joao Cancelo. Joao Cancelo. Messi. Messi. Arka direk gelecek. Vuracak kafayı Mbappe. Mbappe %99'u kaçırdı Mbappe. Ne maç oluyor ama. 3-2 öndeyiz ama. Ya bizim bu maçı bir şekilde kurtarmamız lazım arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Messi. Büyük hata. Ronaldo 4 mü? İnanılmazı kaçırdık gene. Thibaut Courtois. Neleri kaçırdık neleri. Ronaldo topu alman lazım. Kevin De Bruyne offside. 83. dakika 3-2 öndeyiz. Araujo. Çok büyük maç oluyor. Mbappe. Kaçırdık mı Ronaldo'ya? Ronaldo 4 geldi. Ronaldo 4 geldi. Ronaldo gene kaçırdı. İnanılmazı kaçırdık bu maçta. İnşallah bu pozisyonları aramayız. Van Dijk. William Saliba. Arada Vinicius'a. Vinicius. Batistuta Van'dan. Şimdi Ronaldo defans arkasına. Koşu. 90+3. Maçın bitmesi lazım artık. Maçın bitmesi lazım. Kim Min-jae. Evet, bu maçı bitirmemiz lazımdı. Bu maçı alnımızın teriyle kazandık. Çok zor maçtı. Batistuta'lı takıma karşı yüzde... Abi çok net pozisyonlar kaçırdım ya. Böyle bir şey yok. Ama sonunda galip gelen bir Ayaz Game Tr. Ödüllerimizi alalım. Yaygın ve bir de burada. Bu arada pas indirime girmişti. Yaklaşık 50 liraya şey aldım. Sezon pas aldım. Ve buradan da bize 75 DP verdi ki burayı da kullanırız abi. Ben kaçırmayayım burayı. Burayı da kullanırız. Kaçırmayız abi. Ve geleceğiz oyuncu almaya. Şimdi arkadaşlar bir tane stopere ihtiyacım var. Sağ stoper olmasını istemezdim ama Bremer boyuna bakacağım abi adamın ya. 1.88'de boyu var. Şimdi Cole Palmer alacağım. Cole Palmer sevdiğim oyuncu diye alacağım net. Bir yetenek avcımız var ya. Jeremy Doku'yu verdi. Tamam okey, hızlı oyuncu ama ihtiyacım yok Doku'ya. Jeremy Doku'ya ihtiyacım yok. Bir saniye sakin olacağım ve buradan bir Cole Palmer ve Bremer'i çekelim arkadaşlar. İhtiyacımız var çünkü Bremer. Ya Bremer konusunda bir soru işaretim var.
Bir alalım ya, bir alalım. Bir alalım abi. Sen gel bir Cole Palmer. İlk transferimiz oldu Cole Palmer. Mükemmel, muazzam bir transfer. Şu karta bakar mısın? Bebek gibi kart. Cole Palmer. İlk aldığımız oyuncu oldu. Buna biraz hızlanma gider arkadaşlar. Ya Bremer konusunda çok kararsın. Şuraları minik bir deneyeceğim. Çok değil arkadaşlar. Çok değil. Vazgeç diyeceğim. Biraz denemek istiyorum açıkçası buraları. Kötü oyuncular geliyor abi. 35'lik oyuncu nedir? Yok ay 20'ye oyuncu var abi. 20 coins'e oyuncu var ve ben böyle oyuncu istemiyorum ya. Trent. Ama sağ bekim var. Bir defans abi. Bak çok para harcadığımın farkındayım. Sol bek de olur. Hiç sıkıntı değil. Bir oyuncu almam lazım ya arkadaşlar. Sol bek de olur. İşime yarayacak bir oyuncuya ihtiyacım var. Biraz bekleyeceğim. İşime yarayacak bir sol bek çok ihtiyacımı görür ya. Goodwin ve Hayalde yok abicim, sizi istemiyorum. Hadi buradan bir sol bek getir bana. Aslında Van den Ven'i sol bek kullanabilirim. Sıkıntı yok. Açık söyleyeyim, sıkıntı yok. Biraz daha deneyeceğim arkadaşlar. 4500'de eğer istediğim oyuncu gelmezse ben direkt oradan oyuncu çekeceğim. Çünkü artık iki tane efsanevi transfer bence lazımdı bana. Evet. Son pozisyon, yani son harcamalarımı yapayım. Collins ve Dimitrescu verdi. Bu benim son harcayacağım. Buradaki Coins gelir mi dedik. Kosano ve Singo geldi. Bence değmez. Ben hemen buradan bir Bremer'i alacağım abi. Bremer'e ihtiyacım var. İnanın ihtiyacım var. Sol bekim yani pardon sol bek diyorum. Benim düzgün oyuncum yok. O yüzden bunu da bu şekilde almam gerekiyordu. Bremer almış olduğum ikinci oyuncu oldu. Evet, daha stoperler yok mu? Var. Ama şu an Bremer benim işimi görür çünkü güçlü bir oyuncu. İki tane aldık ve bence şu an kadro gayet iyi. Şimdi Hakan'ı satın demişti bir tanesi. Çünkü demişti ki Ayaz abi diyordu Hakan değişmiş. Van da ben bunu oynatacağım bu şekilde mecbur. Ya başka çarem yok çünkü benim şu an için. Başka ne oynatabilirim? Şu an seni oynatabilirim. Cole Palmer. Oynatmam gereken oyunculardan bir tanesi daha. En iyi 11 yaptığımız zaman ne oluyor? De Bruyne ve Modric aslında bu şekilde olması da fena değil. Ronaldo'yu bu maç dinlendirebiliriz ya. Cole Palmer'ı da oynatmak istiyorum açıkçası. Tchouaméni ve Bruno Guimaraes var. Hakan'ı satmamız lazım çünkü Hakan'ın mevkisinde çok daha farklı şeyler var arkadaşlar. Tamam, ben birkaç tane oyuncu satmam lazım arkadaşlar. Transfer listesinden oyuncu serbest bıraktan. Cabako muydu neydi abi? Onunla başlayacağım.
Gitsin abi. <clears throat> Yani gitmesi gerekiyor. Hakan da göndermem lazım arkadaşlar. Çünkü Hakan'ın 83'lük kartı varmış. Öyle söylemişlerdi bana. O yüzden arkadaşlar ben arkadaşları da kırmadan şöyle bir tane daha oyuncu aldık ve gidelim. Bir tane daha maç yapalım. Bu lig önemli. Bu lig diyorum. Buradaki maçlardan çarpı 2 dipimiz var ya. 2 kazanmışız. Niye bir maç daha kazanmayalım ki? Rakip Veracruz. Meksikalı. Çünkü orada Rodriguez'i gördüm. Rodrigo, Salah, Munoz, Veracruz. Maç 4. İyi bir maç olsun. Kazanan Ayaz Game Tr olsun. Benzema ile maça başladık ki Bruno Guimaraes. Şimdi De Bruyne'ye. Bremer. Bremer yeni transfer. Karim Benzema. Defansif oynayasım geldi. Ederson. Bremer. Karşıladık. Messi'ye. Messi. Top direkten döndü. O nasıl bir şuttu? Mermi gibi bir şuttu. Rodrigo tehlikeli geldi şimdi Salah. Salah neler yapıyorsun Salah? Serbest duruş çok saçma. Sarı kartı yiyen oyuncu Joao Cancelo. Şimdi tehlikeli bir frikik. Yağmurlu bir hava. Topun başında Kevin De Bruyne ya da Modric'ti, göremedim. Şimdi bir şut mu? Yanılttı beni. Bremer uzaklaştırmak zorunda kaldık. Van den Ven öne çıkan oyuncu. Carvajal tehlikeli yeri. Çok tehlikeli. Munoz çok tehlikeli. Munoz kaleci Muslera. Biraz dengeliye çevirmem lazım çünkü çok geride kalıyorum. Degajımızı yaptık. Mbappe. Şimdi mükemmel pas. Karim Benzema gole gidiyor. Karim Benzema. Karim Benzema direkt De Bruyne. Kevin De Bruyne. De Bruyne. Konuşamadık bile. Golü attık. Bir defansife çekesim geldi nedense takımı. Rodrigo. James. Bir önü Guimaraes. Lionel Messi. Defans arkası koşu başlattı Benzema'ya doğru. Kaleci orada aldı. Şimdi hata gelir mi? Cole Palmer alman lazım onu. Top Rodrigo'ya geldi. Rodrigo çok tehlikeli bir oyuncu. Muhammed Salah. Salah ne müdahale ama. Şimdi hata gelir mi? Abi çok geride kalıyorum. Benim aslında çok da bana uymayan bir sistem. Defansif oynayamıyorum arkadaşlar. Bana göre değil ya. Muslera. Oynadık De Bruyne'ye. Van den Ven. De Bruyne o topu almam lazımdı. Muhammed Salah şut özelliği yüksek bir oyuncu. Van den Ven. Ve gol vuruşu. Muhammed Salah çok tehlikeli bir şut attı. Daha yeni kalemize. Fernando Muslera. Şimdi defans arkasına gene bir koşu. Karim Benzema. Karim Benzema.
İnanılır gibi değil, bu pozisyon kaçtı. Bakın inanılır gibi değil. Bu pozisyonun kaçması akla zarara sığmaz abi. Çok değişik bir pozisyondu. Van den Ven. Gönderdik abi Mbappe'ye. Mbappe. Mbappe. Sert kestik ama orada hiçbir oyuncu yok. Van den Ven ilk yarı bu sonuçla bitti. 1-0 2'yi bulabilirdik. Meksikalı oyuncuya karşı olsun. Ya 1-0 olsun benim olsun. Zorlu maçlar farkındayım. Maça başlayan tekrardan arkadaşımız oldu. Bruno Fernandes, Bremer, Muslera, Joao Cancelo, Cancelo, Benzema, Cole Palmer. Şimdi defans arkasına. Defans arkasına. Benzema inanılır gibi değil, gene kaçırdı. Şimdi bir pozisyon Gvardiol. Arkadaşlar neler oluyor? Minje. Gene kaçırdık Messi'yi. Offside olması lazım. Offside. Çok zor maç olduğunu farkındayım. Ama arkadaşlar gerçekten çok pozisyon kaçırdım. Ya bu maçtan galibiyet elde edemezsem çok üzülürüm. Oo, pozisyona bak Bremer. Valverde. Valverde geriye doğru. Yemin ederim akıl oyunu yaptık orada. Ve şimdi top Bremer, Cancelo'da. Lionel Messi. Gönderdik abi Karim Benzema'ya. Karim Benzema Cancelo'ya. Cancelo çektik abi ama gene hatalı oynadık. Ve şimdi oyuncu değişiklikleri biraz yapmamız lazım. Çok kritik oyuncu değişiklikleri yapacağız. Ronaldo oyuna giren ilk oyuncum olsun. Tchouaméni'yi Min-jae ile değiştireceğim arkadaşlar. Biraz daha uzun boylu ya. Cole Palmer değişsin mi değişmesin mi çok kararsız kaldım. Abi Messi inanılmaz yorgun. <clears throat> Dakika 70. Tedbiri elden bırakmamamız lazım. Ne maç oluyor? Modric iyi ortalarından biri gelirse gol gelir. Van den Ven, kaleci Ederson. Hata gelir mi? Geldi gibi. Geldi. Gol gelir mi? Abicim ne oluyor pozisyona? Adam durdu ama anlamadım. Joško Gvardiol. Militao. Bremer. Mükemmel pas diyecektim ama olmadı Ederson. Şimdi hata. Cole Palmer. Cole Palmer. Kaleci. Ne pozisyondu? Ederson. Bruno Guimaraes.
Şimdi Ronaldo'ya doğru. Ronaldo gole gidiyor. Ronaldo yetişir. Daha hızlı ondan ama. Nasıl olur abi? Adam oyuna yine girmiş. Enerjisi full. Şimdi Joško Gvardiol. Top gene bizde. Top gene bizde. Cancelo. Şimdi Joao Cancelo'ya doğru. Cancelo harika yere gönderdi. Ve 3. maçımızı da kazandık. Çok büyük maçlar oynadık ve gene kazanmayı başardık. Elimize, emeğimize sağlık. Çok güzel maçlar oynadık gerçekten. Bakalım buradan oyuncu gel. Bak Bremer aldığımız oyuncu işe yaradı. Kazanmayı da başardık. Güzel oynadık arkadaşlar. Genel itibariyle güzel oynadık. Abi ne oldu ya? Bağlantı sorunları falan diye bizi oyundan atmasın son dakika. Olmaması lazım çünkü. Ve bakın arkadaşlar gene mükemmel bir oyun ortaya koyduk. Reklamı izlemeyeceğim abi. Reklamla işim yok. Şurayı da aldık ödül kısmımızı. Bir tane daha Dream League tamamladık mı? Bir CP puanı daha alacağız. Openda ve Dumfries var. Openda'nın hız ve hızlanması çok yüksek olmasına rağmen işime yaramayacak ama olsun. Genel itibariyle iyi oyuncular aldığımızı ifade edelim. 20 dakikalık muazzam bir video oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.